Ve güzel mücadelenin sonuna geldik. IFL United maçı 9-0 kazanmasını bildi. Fatih Hoca birlikteyiz. Hocam güzel bir galibiyet vardı.
Öğrencilerimizin hepsini tebrik ediyoruz. Takım gittikçe güzelleşiyor. Başta çok fazla iddialı değildik ama gittikçe iddiamız artıyor. Şampiyonluğun adayıyız. Arkadaşlarımızı tebrik ediyorum.
Evet hocam, biz de sizi tebrik ediyoruz. Evet, kalende gol görmedin. Güzel performansın vardı.
Gene iyi bir maç oldu. Geçen maça göre çok daha iyi oynadık. Arkadaşlarım çok daha iyi mücadele ettiler. Pozisyon verdik de o kadar farktan sonra olur zaten. Rakip de futbolu bırakıp tiyatroya başladı sonlarda. Yarı finale çıktık. Yani şampiyonluğun en büyük favorisiyiz bence şu anda.
İnşallah. Çok güzel.
Evet. Hocam son olarak da rakiplere buradan bir gönderme yapabilir misiniz?
Rakiplerimize teknik takımımızla beraber korkulu rüyalar diliyorum.
Evet hocam, bundan sonraki maçlarda biz de keyifle izleyeceğiz.
İnşallah.
Bundan sonraki maçlarda
Tabii takımı centilmenliklerinden dolayı tebrik ediyorum.
Evet hocam, iki takım da çok centilmendi. Güzel maç oldu.
Güzel oyun oynuyorlar ve hiçbir çirkefliğe başvurmuyorlar. Bütün takımlarımız öyle. Hepsini tebrik ederiz.
Evet hocam, biz de tebrik ediyoruz. Bundan sonraki maçlarda başarılar diliyoruz. İyi akşamlar, teşekkürler.
Çok sağ olun.
Sağ olun.